Charlie Wilson's War, Charlie Wilson'ın Savaşı isimli filmi izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle tarih, biyografi ve savaşlara meraklıysanız film sizi cezbedecektir. Burada tabii günümüzde de yaşanan bir savaş var. Rusya ile Ukrayna arasında Eylül 2022 itibariyle devam eden bir savaş var. Bu savaşta da bir benzerlik kurulabilir. Burada benzerlik kurmaya çalıştığımızda 1980'lerin sonundaki Sovyetler Birliği ile 2022'deki Rusya, 1980'lerin sonundaki Amerika Birleşik Devletleri, şimdiki Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna ile Afganistan arasında bir benzerlik kurmamız lazım. Afganistan'la Ukrayna birbirine %20-30 arasında benziyor. Yani Afganistan dağlık bir bölgeydi, Ukrayna düzlük bir bölge. Afganistan'a çok fazla dışarıdan yardıma gelen gönüllü savaşçı oldu. Ukrayna'ya bu kadar gelen gönüllü bir savaşçı sayısı yok. Ve diğer şeyde de Ukrayna'ya çok fazla silah desteği oldu. Afganistan'a bu kadar büyük silah desteği olmadı. Şeye de baktığımızda, yani Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda da o zamanki Amerika Birleşik Devletleri'nin senatörleri, istihbaratçıları çok fazla kaliteli. Yani filmde bunu gösteriyor zaten. Birazdan şeyleri de göstereceğim. Videoları da göstereceğim. Spoiler olacağı için en baştan bahsediyorum. Şimdiki Batı'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kadar kaliteli olduğunu ben düşünmüyorum. İşte Sovyetler Birliği'ye, Rusya'ya bakarsak ikisi de aslında Sovyetler Birliği çökmeye yaklaşmıştı. Ama ordusu disiplinliydi. Şu anki Rusya ordusu tabii daha disiplinli o zamanki Sovyetlere kıyasla bakarsak. Dolayısıyla da hani tam bir buradan bir analoji kuramayız. Diğer konuya geçersek bundan sonrası spoiler olacak. Öncelikle filmi izlemenizi tavsiye ederim. Filmi izledikten sonra bu videonun geri kalanını izleyebilirsiniz. İşte Amerika'nın bu destek sırasında adım adım destek veriyor. Yani şu womanizer bir adam olmasına rağmen şu Tom Hanks gayet kaliteli bir insan. Sürekli haberleri takip ediyor, makaleleri okuyor. Ondan sonra o zaman internet yok. Teletext'ten bütün haberleri izliyor. Bütün Orta Doğu ve Asya coğrafyasındaki haritayı ezbere biliyor. Ülkeleri, sınır komşuları hangisi hangisinin kuzeyinde, güneyinde diye sayıyor hızlıca. Şu anda ben Amerika'nı yöneten senatörler içerisinde böyle adamların sayısının çok az olduğunu düşünüyorum. Yani batıdaki insan kalitesi, idareye gelen kesimdeki insan kalitesi çok düşük bence o zamana göre. Onun dışında da işte Afganlar çok şeyler, savaşçılar, ondan bahsetmiştim. Mesela o senatörler şurada adam sahaya iniyor. Şu yaptığı konuşmaya bakın. Bu iyi ile kötünün savaşıdır diyor.
Good.
Bakın bizzat sahada
And I want you to know that America is always going to be on the side of the good.
زه باید تاسو ته ووایم چې امریکا به همیش د نیکو طرفداري وکړي
şuraya bakın.
And God will always punish the wicked.
او خدای او خدای همیش بدو ته سزا ورکوي.
Kendi de Allahu Ekber diye bağırıyor sonra. Allahu Ekber diyor. <laughs> Hani onlar gibi. God is great diyor. Adam nasıl sahaya inmiş görüyorsunuz yani. Bu işte şey Sovyetler Birliği'nden kaçan insanların kampına gidip nasıl motive ediyorlar? Bizzat sahadalar yani. Pakistan istihbaratı destek oluyor tabii bu konuda da. Şurada da çok komik bir diyalog var.
Had an ambush here at the Fuladi Bridge.
What'd they get?
Köprüde Rusları pusuya düşürdüler diyor.
Four supply trucks coming out of Bagram Air Base.
Hava üstünden çıkan şey diyor.
They hit a Soviet.
Motorize tabura at sırtında mı saldırdılar diyor. <laughs> Gerçekten bu diyalogları yakalamak çok önemli. Yani bakın atlarla şeye saldırıyor Afganlar. <laughs> Ay çok komik. Onun dışında da işte bu konuşmayı yaptıktan sonra Afganlar patır patır şeyleri düşürüyorlar. Rus helikopterlerini düşürüyorlar. Bu verdikleri silahlar da çok sofistike. Yani adamlar doğru düzgün nişan almadan bir yerine doğru atıyor. Büyük ihtimalle şeye duyarlı. Metal duyarlılığı var bu silahların. Biraz çok duyarlı bir şekilde nişan almadan ateşlediğiniz zaman gidip o metal yığınına kendini kilitliyor ve gidip vuruyor. Çok enteresan silahlar. Filmin sonu da çok çarpıcı ne yazık ki. Filmin sonunda da bilmiyorum ne kadar doğru da bir okul açtırmak için 50 milyon dolar alamıyor şu Tom Hanks. Okul açtırıp işte insanları savaştan sonra bir iş güç sahibi yapmamız, meslek sahibi yapmamız gerekir diyor. Yoksa birbiriyle savaşırlar sürekli diyor. O kısım bence birazcık fabrikasyon yani uydurma olabilir ama gerçek de olabilir. Yani şey yaptığınız zaman hani savaşın gidişatına baktığınız zaman bu insanlar gerçekten o dönemki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki insanların kalitesi bayağı yüksek şeye göre, şu ankine göre. Gel dediğim gibi okuyan, sahide bilen insanlar izlemenizi tavsiye ederim.